Merhaba arkadaşlar, ben Sahap Hoca, Mat Alemi'ne hoş geldiniz. Bu videomda yönlü açıyı, birim çemberi, açı ölçme birimlerini ve esas ölçüyü anlatacağım. Önce yönlü açıyla bir başlayalım. Arkadaşlar, yönlü açıya geçmeden önce şöyle bir saat çizelim. Bu saat şurası on iki olsun, burası üç, burası altı, burası dokuz. Bir tane akrep, bir tane de yelkovanımız bulunmuş olsun. Arkadaşlar, saatimiz ne tarafa doğru döner? Şu tarafa doğru döner. Bu saatin dönme yönü. Evet, bu durumda şurası da dönme yönünün tersi olur. Şimdi saat yelkovanının dönme yönünün tersini, yani şu tarafa doğru olan açıları biz pozitif yönlü açı olarak alacağız. Saat yelkovanının dönme yönünü, yani şu tarafa olan açıları da negatif yönlü açı olarak adlandıracağız. Negatif yönlü açı. Bu durumda pozitif yönlü açı şu tarafa doğru olan açılar, negatif yönlü açı da şu tarafa doğru olan açılardır. Şimdi bu iki şekilde karşımıza gelir. Birincisi, açının başlangıç ve bitim kenarı bellidir. Biz başlangıç kenarından bitim kenarına doğru açımızı çizeriz. Arkadaşlar dikkat ederseniz şu ok saat yelkovanının dönme yönünün tersini ifade ediyor. O halde bu açı pozitif yönlü bir açıdır. Başlangıç kenarı burası, bitim kenarı burası. Başlangıçtan bitime doğru bir ok çiziyorum. Bu da saat yelkovanının dönme yönüyle aynı yön olduğu için bu da negatif yönlü bir açıdır. İkinci şekil şu. Eğer açının başlangıç ve bitim kenarları belli değilse bu durumda açıyı oluşturan şu ifade, o okun yönüne bakacağız. Şuradaki oka dikkat ederseniz şu tarafa doğru çizilmiş. Yani saatin yelkovanının dönme yönünün tersi olan yönde çizilmiş. O halde bu pozitif yönlü bir açıdır. Şuradaki oka baktığınız zaman şu şekilde çizilmiş. Bu da saatin yelkovanının dönme yönüyle aynı yönde çizilmiş bir açı. Dolayısıyla bu da negatif yönlü bir açıdır. Evet arkadaşlar, şimdi de birim çemberin tanımına bakalım. Analitik düzlemde merkezi orijinde ve yarıçapı bir birim uzunluğunda olan çembere birim çember veya trigonometrik birim çember denir. Arkadaşlar bu bilgi bizim için önemli. Birim çember dendiğinde bu çemberin merkezinin orijinde olduğunu ve yarıçapının bir birim uzunluğunda olduğunu bilmemiz gerekir. Bununla birlikte trigonometrik birim çemberin denklemi x kare artı y kare eşittir bir olduğunu da yine bilmemiz gereken bilgiler arasında. Şimdi birim çemberin arkadaşlar bölgelerine bakalım.
Şimdi burası x ekseni, burası y ekseni. Arkadaşlar yarıçapı, bakın şu çemberin merkezi şu anda orijinde ve yarıçapı bir birim. Şurası bir noktasına kestiğine göre şurası bir birim. Şurası bir noktasına kestiğine göre şurası bir birim. Şurası eksi bir noktasına kestiğine göre şurası bir birim. Ve yine şurası eksi bir noktasına kestiğine göre şurası bir birim. Demek ki merkezi orijinde ve yarıçapı bir birim olduğundan bu çember birim çember veya trigonometrik birim çemberdir. Şimdi trigonometrik birim çemberin arkadaşlar dört tane bölgesi var. Bu bölgelerden birincisi şurası, şu birinci bölge, şurası ikinci bölge, şurası üçüncü bölge ve şurası da dördüncü bölgedir. Yine bu bilgi bizim için önemli olacak. Şimdi bu bilgiyi unutmamak için şuraya yazalım. Sorularımızda da bu bilgiyi kullanalım arkadaşlar. Örneğimize bakalım. A noktası eksi kök üç bölü iki ile M noktası analitik düzlemin üçüncü bölgesinde birim çember üzerinde olduğuna göre M kaçtır? Sevgili arkadaşlar, madem A noktası analitik düzlemin üçüncü bölgesinde birim çember üzerinde ise o zaman birim çemberin denklemi olan x kare artı y kare eşittir biri sağlamak zorunda. Peki A noktasındaki eksi kök üç bölü iki x'i temsil eder. Buradaki m de y'yi temsil eder. Demek ki x gördüğümüz yere hangi x? X kare artı y kare eşittir bir denklemindeki x gördüğümüz yere eksi kök üç bölü iki, y gördüğümüz yere de ne yazacağız? M yazacağız. Getirip yazalım. X kare artı y kare eşittir bir denkleminde x yerine eksi kök üç bölü iki yazıyorum. Bunun karesi artı y gördüğüm yere m yazıyorum. M'nin karesi eşittir bir olur. Buradaki eksi kök üç bölü ikinin karesini alırken eksinin karesi artıya dönüşür. Kök üçün karesi üç, ikinin karesi dört. Artı m'nin karesi eşittir bir olur. Şu üç bölü dördü diğer tarafa gönderiyorum. M kare eşittir bir eksi üç bölü dört ve payda eşitlersek m'nin karesi eşittir bir bölü dört. Buradan m'nin iki tane değeri çıkar. M'nin bir tanesi bir bölü dört. Arkadaşlar bir bölü ikinin karesi olduğu için m'nin biri bir bölü ikidir. Öteki m'miz de bunun negatifli değeridir. Eksi bir bölü ikidir. Peki bir bölü iki ve eksi bir bölü iki dikkat ederseniz ikisi de şıklarda var. Acaba m'nin değeri bir bölü iki midir? Eksi bir bölü iki midir? Arkadaşlar şuraya dikkat ediyoruz. A noktası analitik düzlemin üçüncü bölgesinde yer aldığına göre, bakın üçüncü bölge şurası. Şurası üçüncü bölgeydi. üçüncü bölgenin kollarına dikkat ederseniz x'i negatif, Üçüncü bölgenin y'nin koluna bakın, y'si de negatif. Demek ki üçüncü bölgede hem x'imiz negatif olmalı hem de y'miz negatif olmalı. Dolayısıyla üçüncü bölgede yer aldığına göre m'nin değeri negatif değer olmalı. O halde aradığımız m'nin değeri nedir? Eksi bir bölü ikidir. Arkadaşlar şimdi de açı ölçme birimlerine bakalım. Açı ölçme birimlerinden birincisi derecedir. Derece dediğimizde bir çemberin üç yüz altmışta birini gören merkez açının ölçüsü bir derecedir. Arkadaşlar derecenin üzerine yuvarlak işareti, dakikanın üzerine bir tane kesme işareti, saniyenin üzerine de iki tane kesme işareti kullanacağız. Böylece bir derece altmış dakikaya eşit. Bakın altmışın üzerine tek bir tane kesme işareti. bir dakika, birin üzerinde kesme işareti var. Bu bir dakikayı ifade ediyor. altmış saniyeye eşittir. altmışın üzerine iki tane kesme işareti. Bu da saniyeyi gösteriyor. Demek ki bir derece altmış dakika. bir dakika altmış saniyedir. Evet, bunları biliyoruz. Bu durumda bir derece altmış dakika. Her bir dakika altmış saniye olduğuna göre altmış dakika altmış ile altmışın çarpımı üç bin altı yüz saniyeye eşittir. Evet, toparlıyorum. bir derece altmış dakikaya ve üç bin altı yüz saniyeye eşittir. Şimdi de arkadaşlar bilgiyi pekiştirmek için bir örnek çözelim. Şimdi örneğimizde A, B, C, D ve E şıkları var. A şıkkında beş derece kaç dakika? İşte beş, B şıkkında dört dakika kaç saniyedir? C şıkkında üç derece kaç saniyedir? İşte D şıkkında iki derece ve yirmi dakikalık bir açı kaç saniyelik bir açıdır? Yine E şıkkında iki derece, dört dakika ve on beş saniye olan açı kaç saniyelik bir açı olduğu soruluyor. Arkadaşlar örnekteki bütün şıkları çözebilmek için şuradaki bilgi notunu bilmemiz gerekir. Şimdi dereceyi eğer biz dakikaya dönüştüreceksek derece altmış ile çarpılarak dakikaya dönüştürülür. Demek ki beş derece kaç dakika olduğu soruluyorsa beş ile altmışı çarparak üç yüz dakika olduğunu söyleyebiliriz. Peki dakikayı saniyeye dönüştürürken ortadaki notumuz bakın. Dakika altmış ile çarpılarak saniye bulunur. Demek ki dört dakika dört ile altmışın çarpımından dört kere altmış iki yüz kırktır. iki yüz kırk saniye olur. Normalde de öyle değil mi? Yani bir dakika altmış saniye, iki dakika iki çarpı altmış saniye, üç dakika üç çarpı altmış saniye ise e, dört dakika dört çarpı altmış saniyeden iki yüz kırk saniye olur. Şimdi derece yani üç derece kaç saniye olduğu soruluyor. Evet, alttakine bakıyoruz. Derece üç bin altı yüz ile çarpılarak saniye bulunur. Dolayısıyla üç dereceyi üç ile üç bin altı yüzü çarpıyoruz. üç ile otuz altının çarpımı yüz sekiz yapar. iki tane de sıfır koyuyoruz. Evet, demek ki üç derece on bin sekiz yüz saniye olur. Şimdi D şıkkında iki derece ve yirmi dakikalık bir açı kaç saniyelik bir açı olduğu soruluyor. Şimdi dereceyi saniyeye dönüştürürken üç bin altı yüz ile çarpıyoruz. iki ile üç bin altı yüzü çarpıyorum. Bu kadar saniye oldu. Artı yirmi dakika, dakikayı bakın altmış ile çarpınca saniyeye dönüştürüyorduk. Dolayısıyla yirmi dakikayı yirmi altmış ile çarpıyorum. Bu kadar saniyede bu olur. Düzenliyorum. iki ile üç bin altı yüzü çarpıyorum. yedi bin iki yüz saniye oradan geldi. Artı yirmi ile altmışı çarpıyorum. iki kere altı on iki. iki tane de sıfır gelecek. bin iki yüz saniyede buradan geldi. yedi bin iki yüz ile bin iki yüzü toplarsak sekiz bin dört yüz saniye olur. Ve son şıkkımızda iki derece dört dakika ve on beş saniye olan açı kaç saniyelik bir açıdır? Aynı şekilde ne yapıyoruz? iki ile üç bin altı yüzü çarpıyoruz. dört ile altmışı çarpıyoruz. Bu kadar saniye buradan geldi. Artı on beş saniye de buradan geldi. Arkadaşlar bunların sonucu olan iki ile üç bin altı yüzü çarpıyorum. yedi bin iki yüz saniye buradan geldi. dört ile altmışı çarpıyorum. iki yüz kırk saniye buradan geldi. Artı on beş saniye de sonda var. yedi bin iki yüzü iki yüz kırk eklersek yedi bin dört yüz kırk, on beş ekliyorum. yedi bin dört yüz elli beş saniyelik bir açı elde etmiş oluruz. Sıradaki örneğimizde iki yüz kırk saniye kaç dakika oldu? bin sekiz yüz dakikanın kaç derece olduğu ve yedi bin iki yüz saniyenin kaç derece olduğu sorusu var karşımızda. Onu çözelim. Arkadaşlar saniyeyi dakikaya dönüştürürken bu sefer altmış ile böleceğiz. Dakikayı saniyeye dönüştürürken altmış ile çarpıyorduk. Saniyeyi dakikaya dönüştürürken altmış ile böleceğiz. Bu durumda iki yüz kırk saniye kaç dakikadır sorusunu çözerken iki yüz kırkı altmışa böleceğiz. Arkadaşlar iki yüz kırkta altmış dört kere var. dört kere altmış iki yüz kırk, dolayısıyla sıfır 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 oldu. Yani iki yüz kırk saniye kaç dakikaymış? dört dakikaymış. Gelelim diğerine. bin sekiz yüz dakika kaç derecedir? Evet, dakika altmış ile bölünerek derece bulunur. Dereceyi tam tersini düşünün. Dereceyi altmış ile çarparak dakikayı buluyorduk. Şimdi dakikayı dereceye dönüştürürken bu sefer altmış ile böleceğiz. O halde bin sekiz yüz dakikayı altmışa bölerek dereceyi bulmuş olacağız. Ne olur? yüz seksende altmış üç kere var. Gelen kalan sıfır da şuraya yazılırsa böylece bin sekiz yüz dakika otuz dereceye eşittir.
Ve son olarak yedi bin iki yüz saniyenin kaç derece olduğu soruluyor. Arkadaşlar saniye üç bin altı yüz ile bölünerek derece bulunur. Öyle değil miydi? Dereceyi üç bin altı yüz ile çarparak saniyeyi buluyorduk. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Saniyeyi dereceye dönüştürürken bu sefer üç bin altı yüz ile bölerek dereceyi bulacağız. yedi bin iki yüzü üç bin altı yüze bölersek iki kere var. Böylece yedi bin iki yüzü e, dereceye dönüştürürken iki derece olduğunu bulmuş oluruz. Sıradaki örneğimizde on yedi bin dört yüz seksen üç saniyelik açının derece, dakika ve saniye cinsinden değeri kaçtır? Arkadaşlar saniye olarak verilen bir açının derece, dakika ve saniyeye dönüştürebilmek için şuradaki notumuza dikkatle bir bakın. Bu notu uygulayacağız. Saniye cinsinden verilen bir açı derece ve dakika cinsinden hesaplanırken önce verilen süre üç bin altı yüz ile bölünür. Bölüm kısmı derecedir. Kalan altmış ile bölünür. Bölüm kısmı dakikadır. Son kalan ise saniyedir. Ha, bu ne demek? on yedi bin dört yüz seksen üç saniyelik bir açının derece ve dakika cinsinden değeri soruluyor. O halde ne yapacağız? Önce üç bin altı yüz ile böleceğiz. Arkadaşlar on yedi bin dört yüz seksen üçte üç bin altı yüz dört kere var. dört kere sıfırın sıfır, dört kere sıfırın sıfır, dört kere altının yirmi dört, dört kere üçün on iki, iki elde on dört oldu. E, çıkartıyoruz. Burası üç, sekiz, sıfır, burası üç oldu. üç bin seksen üç kaldı. Arkadaşlar bizim ilk bulduğumuz bölüm derece olur. Peki ne oldu sonra? üç bin seksen üç kalanımız var. Bu üç bin seksen üçü ne yapacağız bu sefer? altmışa böleceğiz. altmışa bölelim. üç bin seksen üçte önce üç yüz sekizi üç yüz sekizi altmışa böleceğiz. Kaç kere olur? beş kere olur. beş kere altmış üç yüz yapar. Buradan sekiz kalır. Ee, burası üç indi aşağı. seksen üçte altmış bir kere var. bir kere altmış altmış ve kalan yirmi üç olur. Arkadaşlar şu bölüm kısmı da dakika ve en son kalanımız da saniyedir. Böylece on yedi bin dört yüz seksen üç saniyelik bir açı dört derece elli bir dakika yirmi üç saniyedir. O da nerede var? C şıkkında. Dikkat edin. dört derece, evet dört derece elli bir dakika ve yirmi üç saniyelik bir açıdır.
Arkadaşlar şimdi de derece, dakika ve saniye cinsinden verilen iki açının farkı sorulmuş. A açısı otuz dokuz derece kırk iki dakika yirmi yedi saniyeye eşit. B açısı on dört derece elli dakika ve otuz beş saniyeye eşit olduğuna göre M A eksi M B farkı soruluyor. Arkadaşlar önce saniyeden saniye çıkartalım. yirmi yedi saniyeden otuz beş saniye çıkmayacağı için dakikadan yardım alıyoruz. Buradaki kırk iki dakikayı kırk bir dakika ve, e, bu bir dakikayı da altmış saniye olarak saniyenin üzerine ekleyeceğiz. Şimdi bu bir dakika altmış saniye, altmış saniye yirmi yedinin üzerine eklenirse burayı seksen yedi saniyeye dönüştürür. Böylece seksen yedi saniyeden otuz beş saniye çıkacağı için bunu aldık. Elimde artık kırk bir dakika var. kırk bir dakikadan elli dakika çıkmayacağı için bu sefer dereceden yardım alıyoruz. Arkadaşlar otuz dokuz dereceyi otuz sekiz dereceye artı bir derece olarak ayırıyorum. O bir dereceyi dakikaya dönüştürüp kırk bir dakikanın üzerine ekleyeceğim. bir derece altmış dakikadır. altmış dakikayı kırk birin üzerine eklersek orayı ne yapmış oluruz? yüz bir dakikaya dönüştürmüş oluruz. Böylece aslında A açısı otuz sekiz derece yüz bir dakika seksen yedi saniyeye eşit oldu. B açısını aynen yazıyorum. on dört derece elli dakika ve otuz beş saniyedir. Arkadaşlar çıkartıyoruz. seksen yedi saniyeden otuz beş saniye çıkartırsak elli iki saniye olur. yüz bir dakikadan elli dakikayı çıkartıyorum. elli bir dakika olur. otuz sekiz dereceden on dört dereceyi çıkartıyorum. yirmi dört derece olur. Böylece aradığımız fark yirmi dört derece elli bir dakika ve elli iki saniyedir. Arkadaşlar şimdi de derece, dakika ve saniye cinsinden verilen iki açının toplamı ile ilgili soruyu çözmeye. A açısı otuz sekiz derece kırk dakika yirmi beş saniyedir. B açısı on beş derece elli iki dakika ve otuz yedi saniye olduğuna göre A açısıyla B açısının toplamı soruluyor. A açısıyla B açısını direkt taraf tarafa topluyorum. yirmi beş ile otuz yedi topluyorum. altmış iki olur. kırk ile elli iki topluyorum. doksan iki olur. Tabi bu saniye idi. Bu da dakika. otuz sekiz ile on beşi topluyorum. Arkadaşlar ne olur burası? elli üç derece olur. Şimdi saniye altmış iki saniyenin fazlalıklarını dakikaya aktaracağız. Arkadaşlar bu altmış iki saniyenin altmış saniyesi bir dakika. O bir dakikayı doksan iki dakikanın üzerine eklersek orası doksan üç dakika olur. Ama bu altmış iki saniyenin altmış saniyesini dakikaya aktardığımız için orada iki saniye kalır.
Sonra bu doksan üç dakikanın altmış dakikası bir derecedir. Bu altmış dakikasını alıyorum. Geriye otuz üç dakikamız kalır. Bu aldığımız altmış dakika bir derece olduğu için bu bir dereceyi elli üç derecenin üzerine ilave ediyorum. Orayı da elli dört derece yapıyorum. Böylece önce topla, toplayıp sonra düzenleme yaptıktan sonra A açısıyla B açısının toplamı elli dört derece otuz üç dakika ve iki saniyeye eşittir. O da E şıkkında var. Arkadaşlar şimdi de açı ölçme birimlerinden ikincisi olan radyana bakalım. Bir çemberin yarıçapı uzunluğundaki yayı gören merkez açı bir radyandır. Yani daha pratik olarak e, trigonometride pi'li açılara biz radyanlı açılar diyeceğiz. Arkadaşlar şimdi iki tane açı ölçü birimini gördük. Birisi derece, ötekisi radyan. Derece ve radyan açılarını birbirine dönüştürmek istediğimiz zaman, ki bazen gerekecek bu, derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi bağıntısını kullanacağız. Demek ki dereceyi radyana veya radyanlı bir açıyı dereceye dönüştürürken kullanacağımız bağıntı hangi bağıntı olacak? Derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi bağıntısı olacak. Şimdi bizim trigonometride sıkça kullandığımız birim çemberin üzerindeki bazı açıların arkadaşlar dönüşümlerini direkt bizim pratik olarak bilmemiz gerekir. Çünkü bunlarla sık sık iş, işlem yapacağız. Yani bunları ezberlememiz gerekir. Birincisi doksan derecenin pi bölü iki radyan olduğunu, yüz seksen derecenin pi radyan olduğunu, iki yüz yetmiş derecenin üç pi bölü iki radyan olduğunu ve üç yüz altmış derecenin iki pi radyan olduğunu pratik olarak bizim bilmemiz gerekir. Ama bu açıların dışındakilerini arkadaşlar derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi bağıntısını kullanarak birbirine dönüştürebilirsiniz. Örneğimize bakalım. elli derecelik bir açının radyan cinsinden değeri kaçtır? Arkadaşlar neydi? Derece ve radyan açılarını birbirine dönüştürürken derece bölü yüz seksen radyan bölü pi bağıntısını kullanacaktık. Bize burada elli derecelik bir açının radyan cinsinden değeri soruluyor. O zaman buradaki D yerine elli dereceye yazıyorum. Paydamız yüz seksen olacak. Eşittir. Bunu radyana dönüştürmek istediğimiz için R'yi buradan bulmaya çalışacağız. Şu sıfırlar sadeleşir. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman aradığımız radyanlı açı beş pi bölü on sekiz olur. Demek ki elli derecelik bir açının radyan cinsinden değeri nedir? beş pi bölü on sekizdir.
Arkadaşlar, radyan cinsinden verilen açıları dereceye dönüştürürken pratik bir yöntemimiz var. Ölçüsü radyan cinsinden yani pi'li olan açıları derece cinsinden açıya dönüştürebilmek için pi yerine yüz seksen yazmamız yeterliymiş. O halde yedi pi bölü iki radyanlık bir açıyı derece cinsinden değerini bulmak istediğimiz zaman yedi çarpı yüz seksen bölü iki dememiz yeterli olacakmış. O halde buradaki yüz seksen ile iki sadeleşir. Burada doksan kalır. yedi ile doksanın çarpımı altı yüz otuz derece olur. Örneğimizde yedi pi bölü altının kaç derece olduğu sorulursa eğer yedi ile yüz sekseni çarpıp altıya böleceğiz. Yani pi gördüğümüz yere yüz seksen yaz, yazacağız. yüz seksen ile altıyı sadeleştiriyorum otuz. yedi ile otuzun çarpımı iki yüz on derece olarak buluyorum. beş pi'deki beş ile yüz sekseni çarpıyorum. beş ile on sekizin çarpımı doksan, bir de sıfır var dokuz yüz. Demek ki beş pi'lik bir açıda dokuz yüz derecelik bir açıya eşittir. Arkadaşlar son olarak esas ölçüye bakalım. Ölçüsü derece cinsinden verilen bir açının esas ölçüsünü bulmak için bu açının ölçüsü üç yüz altmışa bölünür, kalan esas ölçüdür. Bu ne demek? altı yüz yetmiş derecelik bir açının esas ölçüsü kaç derecedir diye sorulduğunda altı yüz yetmişi üç yüz altmışa böleceğiz. Bir kere var. bir kere üç yüz altmış, üç yüz altmış olur. Çıkartıyorum sıfır, bir, üç. Demek ki e, kalanımız üç yüz on olduğuna göre altı yüz yetmiş derecelik açının esas ölçüsü kaç dereceymiş? üç yüz on dereceymiş. Sırada esas ölçüyle ilgili bir notumuz var. Arkadaşlar, derece cinsinden verilen negatif açıların esas ölçüleri bulunurken açı pozitif yönlü açı gibi düşünülüp kalanın üç yüz altmıştan çıkarılmasıyla bulunabilir. Bu ne demek? Eksi bin beş yüz seksen derecelik açının esas ölçüsünü bulurken bu açı pozitifmiş gibi düşüneceğiz. Yani bin beş yüz sekseni üç yüz altmışa böleceğiz. Arkadaşlar dört kere var. dört kere sıfırın sıfır, dört kere altının yirmi dört, dört kere üçün on iki, on üç, on dört oldu. bin dört yüz kırk. Çıkartıyorum sıfır. Burası dört, burası bir oldu. yüz kırk. İşte bu yüz kırk bizim esas ölçümüz değil. O zaman esas ölçü ne? İşte bulduğum bu kalanı üç yüz altmıştan çıkarılmasıyla bulunabilirmiş. O halde üç yüz altmıştan yüz kırkı çıkartıyorum. sıfır, iki, iki. Yani esas ölçümüz iki yüz yirmi derecedir.
Evet, esas ölçüye devam ediyoruz. Ölçüsü radyan cinsinden yani pi'li olan açıların esas ölçüsünü bulmak için paydanın iki katının katları paya yaklaştırılır. Payın en yakın değerinden fazlalığı esas ölçüdür. Bu ne demek? kırk yedi pi bölü üç açısının esas ölçüsünü bulurken payda üç. Bunun iki katını kırk yediye yaklaştırıyoruz. Arkadaşlar altı, bakın altı ne olur? iki katı on iki, sonra on sekiz. Nereye kadar gider bu? kırk yediye en yakın olan kırk iki katı. Evet, kırk iki altının bir katıdır. En yakın katı da kırk iki olur. Peki fazlalık ne kadar? kırk yediden kırk iki çıkartıyorum. beş fazlalığı var. O halde bizim esas ölçümüz beş pi bölü üçtür. Ve yine esas ölçüyle ilgili bir notumuz var. Negatif açıların esas ölçüsünü bulurken, yani radyan cinsinden verilen esas ölçülüğü kastediliyor burada. Arkadaşlar yine paydanın iki katının katları payı geçen en yakın katına kadar genişletilir. Fazlalık esas ölçüdür. Şimdi eksi elli üç pi bölü dört açısının esas ölçüsünü bulurken paydamız dört. Bunun iki katlarını elli üçü geçen en yakın katına kadar genişletiyorum. Yani sekiz, işte on altı, sekizin katları elli üçü geçen elli altı. En yakın katı elli altıdır. Peki ne kadar fazlalık var bu sefer? üç fazlalık var. Arkadaşlar bu durumda esas ölçümüz üç pi bölü dörttür.